Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Burak Çelik'ten yepyeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Karismatik oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini, özel ve yepyeni karelerini, arkadaşları tarafından doğum günü özel tebrik mesajları alan yakışıklı oyuncumuzun en muhteşem ve en son paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşçakalın, kanalımı izlemede kalın. better change my mindset meditate it's pretty cool that i'm alive and have better days i could walk see here i should celebrate think i could change my mind maybe elevate living life every day late at night not okay all i want Between a rock and a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us.